Derbi on altıda aldığımız yarış postamız geldi. Bakalım, çok da güzel bir kutuya koymuşlar maşallah. Şöyle bir açalım. Bayağı sağlam etmişler. Şurada ismimiz soy ismimiz yazıyor zaten, göndermişler sağ olsunlar. Oo, oo, maşallah maşallah maşallah. Maşallah. Kanatlar şahlı. Bu tarafta da aynısı var. Oo, bir de boya vurmuşlar da galiba kanamış. Dişi arkadaşlar. Bu da yarıştan geldiği için künyesini okuyorum. T R yirmi iki on beş yedi yüz on. Bu da bize hayırlı olsun. Vallahi çok güzel arkadaşlar, maşallah. Yarış postası da böyle bir şey oluyor demek. Şurada kanatları mavi. Tabii şeyin mührü var. Teşekkürler gönderen arkadaşlara. Derbi on altıya başarılar.